Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ben YouTube'a normalde iki tane video yüklüyordum. İkisi yüklenmedi. Neden oldu? O neden olmadığını ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal şarkıdan dolayı biraz sıkıntı çıktı. Bu video atılır mı bilmiyorum artık. Nasıl atacağım? Ne yaparım? Veya atabilir miyim? Atarım büyük ihtimal. Neyse. Bunu geçelim arkadaşlar. O diğer attığım videoda ben bayağı uğraşmıştım ama bütün her şey boş boşuna gitti. Ondan dolayı bu videoda atacağım inşallah. Şimdi oyunumuza geçelim biz bir. Ben Battle Royale oynayacağım. Neden derseniz o daha güzel çünkü daha eğlenceli. Bunun şarkısını kapatamıyor muyuz lan? Yanımda kuşum var. Konuşup duruyor. Sessiz olur musun? Sessiz olur musun? Ha, olmuyor. Susmuyor. Susturmanın... Ha, sustu. Ha, geri konuş. Neyse tamam. Onu boş verin siz. Mağazaya girelim, neler gelmiş neler. Yeni silah gelmiş gördüğüm kadarıyla. Evet, GP onlar. Yani C. Yani G. Her ne altsa artık. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Ben 6000'e bunu alacağım. Çok iyi.
Hiçbir şey tabi. Kafamda korkular, kafamda mazi.
Neyse biz videomuza geçelim şimdi. Şuraya bir gidelim hemen. Ama Battle Royale değil mi bu? Battle Royale. Tamam, buymuş ya. Şimdi başlayalım klasik.
Ölmek uyumak sanki.
Tekli değil mi lan? Dur. Tamam, teklemiş, başlayabiliriz. Arkasına ben büyük ihtimal bunu şey koyarım ya.
Bir kabus
Şarkı markı koyarım. Bayağı güzel oldu.
Sürekli tekrarlama. Kaybeder bir anda anlamını. Bu rüya benim öyle mi?
Bakalım video yüklüyor muymuş?
Benim öyle mi?
Yok. Evet, gördün ya şey. Bak dinledim şarkı. Çok güzel bir şarkı, öneririm ha. Ben çok sevdim oyunu. Ha, yüzüstü yatmak için eğilme düğmesine basılı tutun. Ha, tamam, güzelmiş. <laughs> Yapmasını bilmiyordum. Güzel oynayabilirim ama. Bu sırada ben diğer videoda bir şey sormuştum. Atamadığımdan dolayı gelmedi. Şimdi sizce ben mi güzel oynuyorum yoksa adamlar mı bot? Bana bunu bir cevaplayabilir misiniz?
Yine mesaj geldi, gördünüz. Değil mi? Abi nefret ediyorum ya. Bizi gidelim buradan, hadi gidelim. Uy. Buradan atlarsam ne olur? Burada kalıyormuşuz. Anlamış oldum. Aa, çok iyi lan. Allah belanı vermesin. Lan araba kaldı orada.
Dağlara gel. Ölümünü deli gibi isteyen pöhlere kan ver hadi.
Lan.
Ve de sonlu suratına tolyon balyoz ringdeki aslan vapo gibi.
Ha, çıkılmıyor. Hadi. Çık çık çık.
Afrin dağları ardına düştük.
Ay yemin sana koştur.
Postal bağlayıp belayla eğlen. Elimde M4 belinde hançer.
Koş koş.
Alnından öpüp de ölümle evlen.
Ne işe yarıyormuş lan?
Haini soysuza emini pişlere kabarda kurşuna dizdireceğiz. Bir de fistan yetmemiş kahpenin bebesine baharda tangayı giydireceğiz.
Beni görmüyorsunuz ama şu an dans ediyorum.
Hepsine haddini bildireceğiz. Bu da şehidimin üstüne yemin olsun. Bir gece ansızın operasyonda jöhlere mezarını diktireceğiz. Allah dervede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz, komando belirir promosyonda.
Tamam.
Basılır kampın alınır kellen, ulan eyvah bile diyemezsin.
Oha. Lan içinden geçtik zaten.
Yersin göğsüne MPT'yi, nereden geldi bilemezsin.
Arkadaşlar hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Altay tankları dağları dersin, Türk'ün dilinde savaş türküsü. Şafağına baskın bağıran bizler, yaşasın ırkımın Turan ülküsü. Bulutlu kapının bozkurtları, miras atadan kanlı süngüsü.
Şu yorumlarda zoba görüyorum yalnız ben.
Şafağına baskın bağıran bizler, yaşasın ırkımın Turan ülküsü.
Yani bir tane de video olsa, maalesef ki bir tane
Elimde bora, hedefte heval, kan kokacak yine besler dereler.
de olsa
Gönlümde Allah bu dilimde vatan. Üstün olur mu laf bereden şafakta böğrüne soğuk bir mermi.
bari bir tane yorum geliyor ve onda da zoba görüyorum ben.
Yürüdüğün yoldan döneceksin. Bir söz var ya bilirsin heval, kaçma yorgun öleceksin.
Lütfen siz de atın. Yani bir tane yorum olmasın. Sırada ben hiç abone falan istemiyorum. Oraya yazıyla koyuyorum zaten.
Ejder Yalçın düştü yollara, daha taş demeden kaçacaksın.
Söylemek de istemiyorum zaten. Boş boşuna zamanınızı çalıyorum.
Bir de elinde keleşle barış istiyorsan Türk'ün tokadını tadacaksın. Uzman çavuşun tereddüt etmez, hainin beynine sıkacaksın.
Ve iki tane paraşüt desenim falan var benim.
Aleme ibret İmralı piçini Diyarbakır'da asacaksın.
Nedense koymuyor. O paraşüt deseni sürekli unutuyorum.
Taciz yedik bu keleş sesi, üst bölgesi yine şenleniyor. Ey hudutta kartal deli piyadeler kan dökelim diye delleniyor.
Yavaş.
Bilirsin aslan zafer süngünün ucunda yazılmış Karabağ'tır.
Güzel.
Hudut namustur bugün bize, vatan aktarı ya da Karabağ'dır.
Abi şu an bir adam gelse var ya naneyi yer. Güzel. Roketi niye eline alıyorsun ya? Adamlar genelde roketle mi saldırıyor? Kafanda sıkıntı mı var senin? Bak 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 bak. Çok iyi. 4x nerede? Bak şu an. Nerede? Şarkı çok rahatsız edici değil mi? Bak gerçekten acayip rahatsız edici. Dur lan devam et dur. Şuradan ayarlara gir. Ses.
Zaten daraldım, gelme üzerime yar. Vay bizim halimize, vay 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 vay. Bazen kalbimizde kocaman bir dolunay var ya.
Ya harbi tuhaf oldu lan bu ayar.
Yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Abi çok rahatsız edici. Ses çok rahatsız edici.
Sanırım bu boktan yok.
Aa, sesi gördüm, dur. Dur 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 dur. Orada ben sesi gördüm. Aa, ses. Ne? Ana ses düzeyi, özel müzikti.
Dünya yaşlı ve hasta biri. Kalk ayağa ve bırak kibiri. Kişi kendinden bilir işi, çek fişi bitir, tek kişi yetecek gibi.
Aa, beynime rahatlama geldi.
Gelmiyor hiçbir şey içimden. Derdim ne dedim kendime.
Bu ne?
Nasıl çıkacağız işin içinden?
Oha! Buradan da alev silahını vermezsin be kardeşim. Soranlar olursa cidden efsane bir silah. Yani bunu oynamayı düşünüyorsanız onu %100 alın. Tavsiye ediyorum. Buradan aşağı ateş ederek adam vurabiliyor muyum? Bak bıraktım tamamen ki. Lan! Oğlum mal mısın nesin?
Filmler filmler filmler
Aya bunun altına girersek ne olur şimdi?
İzin ver,
Aa, bunun aşağısında da varmış loot. Bak bak.
Paralar, karılar, kızlar, arabalar havada, karada, yaralar kaçamaz, bana bak sorun yok, zulalar, barakada panik olma bir dur, sırıt hep sırıtana.
Şurada tam. Bak buradan yukarıya çıkın.
Paralar, karılar, kızlar, arabalar havada, karada, yaralar kaçamaz.
Dur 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 dur. Buradakilerini de alak.
Bana bak sorun yok, zulalar, barakada panik olma bir dur, sırıt hep sırıtana. Bu bir kara lanet, yanımızda kadınlar hep, cebimizde para var, az çok kesiyor da.
Vurursun beni.
Medya bizi karalar hep, medya bizi karalar hep.
Size atamadım ama ben bundan önceki videoda atılmadı, neden olduğunu ben de anlayamadım hala ama.
Üzerime yar.
Ne oldu biliyor musun? Adam ışınlandı. Adam bildiğiniz ışınlandı yani.
Bazen kalbimizde kocaman bir dolunay var.
Ciddi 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 harbi ışınlandı adam. Ben de çok acayip şaşırdım.
Ama derdim çok, kalmadı bak hiç halim yok.
Tepkim bayağı da büyük oldu.
Zor, sarmadı sanırım Hevesim yok ama derdim Hiç halim yok, halimi sor.
3x geldi yine. 4, bu da 3x tamam. Artık şeydeki gibi, PUBG'deki gibi anlaşılı olmaya başladı. Bunu kullanıyorum. Keskin nişancı var. Dursun mu? Durmasın ya. Oğlum. Ses. Bir şey vermiş. 4x ona nedense takılmadı. Bu da helikopter sürmesi harbi kolay. Yani araba sürmek daha zor. Ben orada videoda değilim ama bir tane adam tankla, bir tanesi helikopterle alanın en küçük halinde geziyor. Ya bildiğiniz geziyordu adam. Çok saçmaydı.
Sesi çok güzel yalnız, ben bunun sesini çok seviyorum. Aha 61 kişi var yalnız. Çok uğraşacağız. Abi harbi mi? Her yerde adam çıkıyor. O hakiminkinin ne lan böyle? Hayvan gibi mermisi var. Şuraya bir çıkar. Çıkacağım bugün. Ha, cam varmış. Ben de tam de çıkamıyorum. Kırılması lazımmış değil mi zaten? PUBG State'de çıkmak üzere galiba. Ne zaman çıkacağını ben de bilmiyorum. Bilenler yoruma atarsa sevinirim. İsmini unuttum. Play Store'ya gidip PUBG State yazdıktan sonra oradan ön kayıt ol tuşuna basın ve aşağıda otomatik indir var. Ona tıkladıktan sonrasında zaten bildiğim kadarıyla otomatikman indirilir. Ne oluyor lan? Bu ne? Aa, bu ne? Oha. Patlıyoruz büyük ihtimal. Lütfen savaş alanına dön. Hayırdır ya? Oğlum bu neymiş lan? Bunu harbi ilk defa gördüm yalnız ha ben. Yorumlara yazmayı unutmayın daha benim bilmediğim bir sürü şey vardır eminim. Helikoptere helikopter çarpıştırırsak ne olur? Hadi deneyelim.
Vurur ziganam seni geçeriz zaman gibi. Yazık ziyan ömrüme Berlin Ankara stili rolü arama Bigo alır agalar.
Yuh. %85 canı kaldı helikopterin. Bu ne? Arkadaşlar asla ve asla helikopter helikopter çarpışmayın. Çarpıştırmayın. Olacaklar daha demin gördünüz. Helikopter üstüne bırakırsak ne olur? Merak ettim. Lan. Helikopter saçma sapan bir yere düştü yalnız. Ana gitti. Gitti, mermi gitti. Çattık ya. Daha airdrop diyor. Bana ne airdrop'un oğlum, mermim yok. Bir de en iyi silah ya.
Aksini edebilirsin daha. Başa saralım hadi her şeyi en baştan yaşayalım.
Mermi bulmamız lazım.
Bir daha dönemem geriye bir daha. Aksini edebilirsin daha. Başa saralım hadi her şeyi en baştan yaşayalım.
Bu tam bir ağır makinalı.
Ja, das Geld macht, dass du falsche Leute schnell vergisst. Ja, du kannst Balenciaga tragen, hast keinen echten Drip. Ich renn nicht hinter Chicks, rennen lieber zu Bank. Die Mios werden jetzt gebunkert, check die Zahlen. Viertel Mio pro Quartal. Es gibt kein Zurück mehr, Digga, ja, wir leben laut. Ich kann sehen, wie you want. Komm in Club, verteile Shots.
Lap diye çıkarsa ne olacak abi?
Fahr im Lambo, kein Smart. Weiße Bitches, Bubble Bar. Diamanten, Digga, 500 Karat.
Bir daha dönemem geriye.
Bir dakika dur, onu almam lazım.
Aksini edebilirsin daha. Başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım. Bir daha dönemem geriye bir daha.
Güzel.
Aksini edebilirsin.
Galiba birisi yanlışlıkla ateş etti.
Başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım.
Bu silahın da gerek kalmadı artık. O ne? Kadirci modifikasyon. Kadirci. Bakalım şuna da. Silahın sekmesi mi engelliyor ne? Birisi ateş etti yalnız ha dışarıdan. Canlı fullek. Aa! Bu bot değilse ben hiçbir şey bilmiyorum abi. Botun önünde giden abi, bu ne? Yoksa bot değil mi oğlum, bu ne? Nereye kaçtı bu? Bir şey gördüm. Nerede lan? Hadi canım. Bence ikisi de bottu. İkisi de aynı silah zaten. Hayda. Aha. Mermisi var artık. Yer yok ki çantada.
Bu da PUBG'deki aynı şey gibi. M249 gibi. Gerizekalı. Helikopter. Bizim helikopteri aldı.
Собаки лают, караван прет. Тут каждый знает, что везет, тому, кто сам везет.
Hep daha sanırım bizim helikopteri aldı.
Поэтому басота топит в топы, братик.
Aa, bu gerçek işte.
Ведь в этом аэропорту не все идут на взлет. Баланс на карте — это лишь итог.
Abi kime saldırdığını bir önce bak.
Зачем тебе валюта, если тело решету? Зачем понты, если полковник тот, что на откате, может в секунду обанкротить твое ООО.
Bizim helikopter aldıysa var ya.
Не больно падать, главное подняться.
Salaklık ben de gittim, ben o helikopteri oraya bıraktım.
Мои огонь братья, что не боятся въебаться. И если вдруг ты нам случайно перешел дорогу, тебя отправят либо с Богом, либо к Богу.
İnşallah bizim helikopter değil.
По магистрали карится Range Rover Vogue.
O neydi lan?
За рулем тот, кого не верили, но он вдруг смог. И нас таких тут легионы в поисках удачи. Дрожит земля, это медведи выходят из спячки. Информация по рациям в прямом эфире. В каждом районе нашей самой огромной России. Я уверен, есть люди, кто поймут, о чем мы. Главное быть настоящим, а не обреченным. Информация по рациям в прямом эфире. В каждом районе нашей самой огромной России.
Böyle kaçabilecek misin sen?
Я уверен, есть люди, кто поймут, о чем мы. Главное быть настоящим, а не обреченным.
Şimdi ayva yedin yalnız.
Походу мы преподавали там, где вас учили. Я вырезал пиздеж, как яблоко ножом от гнили. Шепот или вы просто тихо говорили, но мы уловили суть дела, без суда судили. Борт загружен, все поплыли. Близких круг с годами уже, так как мысли шире. Только так, никак иначе, если так решили.
Buraya böyle düşmüş olması lazım.
Кружили, делили, каялись, когда грешили. В бесшумном режиме чаще громкие дела. Все хотят жизнь слаще, чем до этого была. Она тяжела и манит куча легкого бабла. Все по делу, все по сути, а не просто на бла-бла.
Nereye düştü acaba?
Наглый ход спланирован, транспорт затонирован. Корабль в порт прибудет, как бы он там ни лавировал. Внезапно встанет каша в горле, каша у ваших. Акцент от прибывших на выдохе промолвит. Russia.
İniş mi yaptık yoksa?
Информация по рациям в прямом эфире. В каждом районе нашей самой огромной России. Я уверен, есть люди, кто поймут, о чем мы.
Alamayacakları bir yere koydu.
Главное быть настоящим, а не обреченным. Информация по рациям в прямом эфире. В каждом районе нашей самой огромной России. Я уверен, есть люди, кто поймут, о чем мы. Главное быть настоящим, а не обреченным.
Harman. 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 Harman.
Gördüm.
Harman.
Sakin, sıkıntı yok.
Kardonum uçup patlar. Run run. Gacı gelip beni darlar. Yeah. Harman. Kardonum uçup patlar. Run run. Gacı gelip beni darlar.
Başlayacağım.
Yeah. Olamam Jimmy. Giyemem slim fit. Bu bebeler tipi. Bakma sen de tip tip. Yeah. Şişeden sipi. Görmüyorum bitti.
Lan ölmedin mi sen?
İstediğim değil. Numara bir numara bir numara. Bana neler komik ol komiklik kronik. Poligondayım, vurdum 12 o biçi. Pozitif çok iyi benimki hobim. Mobilim duramam trendi. Skill ama yok beklemesi. Kaç tren yok dedim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Arts beat'te squad'ım LLC. Harman. Kardonumu içi patlar. Run run. Gacı gelip beni darlar. Harman. Kardonumu
Ha, iki taraftan saldırıyorlar.
Run run. Gacı gelip beni darlar.
Rush.
Harman. Kardonumu kardonumu Run run. Gacı gelip beni, gacı gelip Harman. Kardonumu kardonumu Run run. Gacı gelip beni, gacı gelip Harman. Kardonumu kardonumu Run run.
Nerede?
Gacı gelip beni, gacı gelip Harman. Kardonumu kardonumu
Işınlanmış olamazsın herhalde.
Gacı gelip beni darlar.
Eminim bu ev bak. Bu ev olduğuna eminim. Neyse sallayayım. Bak. Arkadaşlar burada bir yerde. Eminim burada bir yerlerde. Kaçıyor ama.
Dağlara gel. Ölümünü deli gibi isteyen pöhlere kanlar hadi.
Alan helikopterle gideceğim.
Surat Anatolyan balyoz ringdeki aslan vapo gibi.
Evet.
Afrin dağları ardına düştük.
Sıkıyorlar.
Postal bağlayıp belayla eğlen. Elinde M4 belinde hançer.
Çok iyi sıktı. Nasıl?
Alnından öpüp de ölümle evlen. Haini soysuza emini piçleri davarda kurşuna dizdireceğiz.
Ne oldu lan?
Bir de fistan yetmemiş kahpenin bebesine baharda tangayı giydireceğiz. Hepsine haddini bildireceğiz.
Oğlum o neydi?
Bu da şehidimin üstüne yemin olsun.
Çok saçmaydı.
Bir gece ansızın operasyonda jöhlere mezarını diktireceğiz.
Bak 22 dakika sürmüş lan maç.
Allah dervede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz, komando belirir promosyonda. Basılır kampın alınır kellen.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ulan eyvah bile diyemezsin. Yersin göğsüne MPT'yi. Nereden geldi bilemezsin.
Bunun sayesinde de gazi olduk.
Altay tanrı bu dağlar versin. Türk'ün dilinde savaş türküsü.
Yani gazi bir olduk.
Şafağına baskın Bizler yaşasın ırkımın Turan ülküsü.
Rütbesi.
Bulutlu katonun bozkurtları, miras atadan kanlı süngüsü. Şafağına baskın bağıran bizler, yaşasın ırkımın Turan ülküsü. Elimde bora, hedefte heval.
Çıkalım şuradan.
Kan kokacak yine besler dereler. Gönlümde Allah, bu dilimde vatan. Üstün olur mu laf İslam bereden? Şafakta böğrüne soğuk mu mermi? Yürüdüğün yoldan döneceksin. Bir söz var ya bilirsin heval.
Evet, istekleri görüyorsunuz.
Kaçma yoldan öleceksin.
Şurada. Ben dün 21 tane falan aldı istek.
Ejder Yalçın düştü yollara, dağ taş demeden kaçacaksın.
Şöyle
Bir de elinde keleşle barış istiyorsan Türk'ün tokadını tadacaksın.
neymiş böyle?
Uzman çavuşum tereddüt etmez, hainin beynine sıkacaksın.
İsmim alabilirsiniz.
Aleme ibret İmralı biçimi Diyarbakır'da asacaksın.
Noktalara falan dikkat edin yalnız. Bir kez daha bir tane daha mı istek geldi?
Taciz yedik bu keleş sesi, üst bölgesi yine şenleniyor. Ey hudutta kartal deli piyadeler kan dökelim diye delleniyor. Bilirsin aslan zafer süngünün ucunda yazılmış karabahtır.
Senden sonra oynarız kardeşim.
Hudut namustur bugün bize, vatan Hakkari ya da Karabağ'dır.
Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.